Hayat toz bambu olsa kesin renk körü olurdum Doktor bana bakıp eserinle gurur duy Güzel cümleler bekleme büyülenip ben yalan söyleyecek kadar büyümedim 22'sine kadar Maalesef sık sık uşaklık boynu kanseri ameliyatı ilerleyerek Tamam işimizin en zevk aldığımız tarafı da belki de insanlara sağlamlık bahşettğimiz için yani Allah'ın izniyle hayatlarının eee müddetine dokunabildiğimiz için hayatlarının konforuna dokunabildiğimiz için bir taraftan da seviniriz. Ancak yani bizi üzen taraf maalesef niye bu merhaleye gelir çatır? Yani Uşağılık boynu kanseri öncesinde tarama testleriyle beraber görülebilen, önlenebilen, hatta ta genç yaşlarımızdan HPV peyventleriyle önlenebilen bir kanser türüdür bilirsiniz. Ki büyük ölçüde önlenebilen, tamamıyla demiyorum, büyük ölçüde önlenebilen kanser türüdür. Artık 12 yaş üzeri bütün kız uşaqlarından tutun ta ki 45 yaşına qədərki bütün xanımlar cinsi aktivliyi olan olmayan bütün xanımlarda uşaqlıq boynu kanseri riski var maalesef və bunları önləmək üçün də HTV peyvəndləri HBV nə deməkdi? Eee, HBV bir virustur bilirsiz. Human papilloma virus. Və e, uşaqlıq boynu kanserini əmələ gətirmədə Şüphesizsa abi, maalesef. Bu virüse teslim olmamak lazım. Necə ki bu gün pandemiya dövründə yaşayırıq. COVID-19 pandemiyası. Bu necə bir virustusa? Belki dedirəm ondan daha ciddi, daha ölümcül bir eee virustan bəhs eləyirik. Onların da riskli tipləri var təbii ki. Və xanımlar da maalesef uşaqlıq boynu xərçəliyinə gətirir. Gelin de bunları önleyebilelim. Bizlerle, sizlerle birlikte önleyebilelim. Bu mariflendirici bir videodu. Bilgi sahibi değilseniz lütfen başvurun. Bize veya hukukta herhangi bir yeni başvurun. Bilgi sahibi olun. Ne demekti bu? Nece önleyebiliriz? Kızlarımızı, hanımlarımızı nece önleyebiliriz bu kanser türünden? Nece erken teşhisini, erken diagnozunu nece koyabiliriz? Artıq toplu şəkildə HPV peyventlərinə start vermişik. Human papilloma virusu önləyə bilmək, dolayısıyla uşaqlıq boynu xərçünini önləyə bilmək adına eee peyventləri artıq aktiv şəkildə istifadə etməyə başlamışıq. Biz də yan arzulayan olursa bilgi sahibi olmaq üçün istenilen zaman hem Instagram'dan hem Instagram'da kaydettiğimiz numaralardan bizimle alakası saklayabilir. İnternet üzerinden araştırabilir. Ne demekti? Önleyebilir mi? Nedir bunun efekti? Bizim hayatımıza neler katacak? E, detaylı bir şekilde öğrenebilir. Sadece dediğim gibi mariflendirici bir video olarak bunu e, kayıtlara geçmesini istedim bu şekilde. Yani lütfen biraz daha sağlığımıza dikkatle yanaşalım.